Selamünaleyküm hocam.
Aleyküm selam kardeşim.
Hatırladın mı beni?
Vallahi hatırlayamadım çocuğum ya.
Sen beni çabuk unutmuşsun da ben seni hiç unutmadım hocam.
Vallahi hafızam çok kuvvetli değil. Eski öğrencim misin?
Bir zamanlar hatırla, ortaokulda fakir ama gururlu bir genç vardı. Adam olamazsın demiştin. Bana asla bir şey olamazsın demiştin. Bu hayatta hiçbir şey kazanamazsın demiştin, hatırlıyor musun? Ben Ahmet.
Ha şimdi hatırladım.
E'sine a**ına kodum, nereden bildin? Kahinle mi s**tin? Fal mı baktın? Büyü mü yaptın? Nereden bildin oğlum ya? Hakikaten de hiçbir bok olamadım ya. İki kuruşu üst üste getiremiyorum oğlum, sen bana ne yaptın? Sen nereden biliyorsun böyle şeyleri ya?
Lan oğlum deli misin? Ne bileyim, o zaman salladım yani. Çalışkan değildin öyle dedim.
Lan hiç salladığım gibi durmuyor valla. Tek tek ne dediysen tuttu. Bari iki tane maç söyle de gideyim kupon oynayayım. Sen biliyorsun bu işleri.
Saçmalama oğlum, ne maçı?
Ver ver, iki kupon söyle.
Lan yürü git manyak.
Ya söyle hocam ya.